Kocaeli'de düşkün leylekler için Gurebahane-i Laklakan kuruldu. Gurebahane-i Laklakan nedir? Nasıl hizmetler verecek? Detayları alacağız. Arkadaşımız Halit Yılmaz bizi bekliyor ayrıntılarla. Halit, neler yapılacak orada, ayrıntıları senden dinleyelim.
Ahmet Görmez, özellikle Osmanlı İmparatorluğu döneminde 19. yüzyılda göçmen kuşlar başta olmak üzere ve leylekler olmak üzere Gurabahane-i Laklakan, yani düşkün leylek evi manası içeren düşkün kuşlar, göçmen kuşlar için yapılan bir hastane. Dünyanın ilk hastanesi olarak literatüre geçiyor, tarihe geçiyor ve Bursa'da kuruluyor. Tabi yıllar sonra 21. yüzyıla gelindiğinde ise Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Ormanya Doğal Yaşam Alanı'ndaki burası Türkiye'nin en çok ziyaret edilen korunan alanı olarak biliniyor. İşte burada göçmen kuşlarla ilgili problemler ortaya çıktığında benzeri bir yer oluşturuluyor. İsmine Düşkün Leylek Evi deniliyor ama Gurabahane-i Laklakan'a da dikkat çekmek için o da tabelasına yazılmış. Ayrıntısını ve içeriğini Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Alanları Şefi Önder Alioğlu'ndan alacağız. Önder Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Düşkün Leylek Evi ne zaman kuruldu ve burada leyleklerin düşkünlüğü ve diğer kuşların düşkünlüğü ne oluyor? Burada neler yapıyorsunuz?
2021 yılı içerisinde Yaban Hayat Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezimize gelen yaralı leyleklerimiz ve diğer hayvanlarla ilgili yapılan çalışma neticesinde yılda 50'ye yakın leylek türünün göç yollarında olduğumuz için bize ulaşmasından kaynaklı olarak bu evi açma ve hayvanlarımızı ev sahipliğimizi gösterme çalışmasında bulunduk. Göç yolları çerçevesinde leyleklerimiz göçten yorgun düşmüş veya herhangi bir şeyden dolayı yaralanmış olan leyleklerimizi yaklaşık 800 metrekarelik açık alanı ve içerisinde 50 metrekare kapalı alanı, işte havuzu bulunan, kum havuzu ve su havuzları bulunan bir alan oluşturduk. Bu alanda kendileri misafir ediyoruz. Tekrardan göç başladığında göç yolculuğuna tekrar uğurlamak için hem onları hazırlıyoruz hem de ömürlerinin sonuna kadar bizleri misafir olacak canlılara da bakmaya devam ediyoruz.
Düşkün olarak gelip sonradan göçe katılabilen leylekler var mı burada?
Tabii yine yaklaşık 50 tane leyleğimizi Yaban Hayat Kurtarma Merkezimizde yaptığımız çalışma neticesinde tekrardan göç yolculuğuna yetiştirdik ve onları yıl içerisinde Ekim ayında biliyorsunuz, Eylül-Ekim aylarında buradaki yolculukta tekrardan uğurlama şansı bulduk.
Laklakan deyince leylekler ama diğer kuşlar da aynı hizmeti görüyor mu burada?
Tabii ki şöyle, burada mesela bir pelikan evimiz de mevcut. Pelikanlara yönelik de böyle bir çalışmamız var. Yani bu yaban hayat kurtarma ve rehabilitasyon çalışmaları Ormanya'nın en önemli konularından bir tanesidir. Yaban yaşam alanı bölümümüzde de gene aynı şekilde popülasyonu azalan hayvanları biz doğaya tekrar geri salma çalışmasına devam ediyoruz.
Peki son olarak şunu sorayım. Leyleklerde gruba dahil olma konusunda Herhangi bir leylek grubuna, sürüsüne dahil olup iyileştikten sonra onlarla gidebiliyor mu? Yoksa kendi grubundan ayrıldığı için burada kalmak zorunda mı kalıyor?
Göç hayvanı olduğu için buradan Avrupa'dan buraya gelip Afrika'ya giden yolculuklarında herhangi bir gruba dahil olabiliyorlar. Hiçbir sorun yaşamıyorlar bunda ilgili.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız. Evet Ahmet Görmez, burası Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ormanya Doğal Yaşam Alanı ve Düşkün Leylek Evi'ndeyiz. Aslında biz çocukluğumuzdan beri leyleğe en yakın görebildiğimiz yer ya bir elektrik direğinin üzerine çalı çırpıdan yapılmış bir leylek yuvasında yavrularıyla birlikte veyahut da sönmüş bir bacanın üstünde tünemek için yapılmış leylek yuvalarında görüyorduk. İlk kez bir leyleğe bu kadar yakın oluyoruz. Gurebahane-i Laklakan yani düşkün leylek evini Ormanya'da gelip görebilmek ve leylekleri fotoğraflayabilme imkanına vatandaşların sahip olduğunu hatırlatalım ve sözü tekrar sana bırakalım. Ahmet Görmez.